Sendikalar, meslek örgütleri, siyasi partiler ve demokratik kitle örgütlerinin bir araya gelerek oluşturduğu Emek ve Demokrasi İçin Güç Birliği, İstanbul Tabip Odası'nda basın toplantısı düzenledi. Emek ve Demokrasi İçin Güç Birliği adına açıklama yapan KESK İstanbul Şubeler Dönem Sözcüsü Fadime Kavak, demokrasiyi ve barışı gerçek kılmak için alanlarda buluşalım diyerek dört Eylül'de gerçekleşecek İstanbul Barış Mitingi'ne katılım çağrısı yaptı.
Çağrımızı bir kez daha buradan yineliyoruz. Bu yıl dört Eylül Dünya Barış Günü'nde alanlara çıkmak, ses çıkartmak, halka gerçekleri anlatmak her zamankinden daha önemli ve anlamlı olmuştur. Devletin tüm kurumlarının cemaatler ve tarikatlar tarafından ele geçirildiği, ensardan cemaat okullarına uzanan ve okulların imam hatipleştirilmesine derinleşen gericiliğe karşı laik yaşam alanlarını daraltarak başta çocuklar ve kadınlar olmak üzere tüm toplumu kuşatan bu dönem laikliği, demokrasiyi, barışı, eşitliği, özgürlüğü, adaleti savunmak ve gerçek kılmak için dört Eylül Pazar günü saat on altıda Bakırköy Pazar Meydanı'nda buluşmaya çağırıyoruz tüm İstanbul halkını. on Ekim'de Ankara'da son sözleri barış olan yoldaşlarımızın taleplerini tekrar haykırmak için. Faşizme, darbelere ve savaşa karşı barış hemen şimdi. Emek ve demokrasi için güç birliği.